Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Malta'yı gezeceğiz inşallah. Bakalım Malta'da nasıl bir yermiş. <laughs> Malta'da nasıl bir yermiş. O da güzel bir cümle oldu. Gelelim bakalım. Umarım pusetle ilgili sıkıntı yaratmayacaklar. Ama bırakmayacağız, söyleyeceğim ben. İlk defa bir uçağın bu kadar çok önümden geçtiğini görüyorum. Yani çok aşırı yakınız yani. Koşum önünü. <laughs> Önünü kesin para isteyeyim. <laughs> Vallahi şöyle şurasından yakalayayım yani. O derece yakınım. Hamza Miran. <laughs>
Gitti valla. Gel lan.
As we are landing in a bit less than one hour from now, we are passing through the cabin with our last drink and snack service.
Aha. Gel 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 çabuk gel.
If you would like to order something before landing, feel free to contact us. We remind you that you can combine your hot drink with a chocolate bar for four euro and fifty cents. Our menu for ten euro, combining a meal of your choice together with a snack and a drink, or uh, replacing um, the hot drink or the
Over ninety percent of our flights arrived on time. We hope you enjoyed yours, and we look forward to welcoming you on board again soon. Ryanair.
Arkadaşlar geldik biz havaalanında. Şimdi araç kiraladık. Bakalım kiraladığımız araç nasıl bir şey olacak. Şöyle bir Peugeot kiraladık ama benim beklediğim daha güzel bir şeydi. Bu da idare eder. Ben daha büyük bir şey bekliyordum. Şöyle ben şöyle büyük bir araba bekliyordum. Hani Range Rover'lara benziyor böyle. O Peugeot'larda da aynı şekil. Ama size özellikle bir şey göstermek istiyorum. Hamza Miran ta buraya kadar geldi. Koş! Arabadaki bir özelliği göstermek istiyorum şimdi. Normalde başka ülkelerde var biliyorum ama bu ülkede böyle olduğunu bilmiyordum. <laughs> Tatan. <laughs> Aynı çocuklar gibi tata tatan. Direksiyon ters tarafta. <laughs> Alışık olmadığımız durum. Hadi bakalım inşallah sürebilirsin. Ay çok değişik. <laughs> Burada ben sürecekmişim gibi.
Oğlum nasıl süreceğim ben bunu?
Bence normal, aynısı sadece tersten. Ay inanmıyorum, her taraf tüy olmuş.
Dur şunu. Arabayı çalıştıramıyorum.
Normal.
Ha gayret. Şu an var ya gerçekten yollarda acemi olduğumuz o kadar çok belli oluyor ki az önce rampuandan e, ne diyorlardı Türkçe? Türkçesini kavşaktan biz tersten girmişiz.
Kavşak.
<laughs> Gelen herkes bize kornaya çalıyor. Ve üstüne üstlük yollarda hani bu şekil ya hep ters yani mesela sağdan gitmen gerekirken soldan gitmen gerekiyor burada. Öyle maalesef. Mesela görüyorsunuz normalde o tarafta olmamız gerekirken bu tarafta sürüyoruz. Bayağı bir <laughs> zorluk yaşadık şu an. Hala otelimize varmadık ama bayağı bir zorlandık vallahi. Neyse birazcık önümüzdekilerini takip ede de gidiyoruz. Çünkü her defasında şerit değiştireceğiz ya, acaba karşıdan biri gelir mi korkusundan geçmiyoruz. O yüzden önümüzdeki arabaları takip ede de gidiyoruz. Otelimize geldik. Yalnız herhalde <laughs> şu yıldızların verdiği avantaj. Şöyle direkt biz gelmeden hemen önümüze direkt şöyle içecek getirdiler. Tabii ki alkolsüz normal meyve suyu. Bu da kadar. Normalde içecekleri sevmiyorum ama getirmişler, ayıp olmasın birazcık içeyim. Thank you.
Ne yapıyorsun?
Hmm. Değişik bir içecek. Kolanın
Ha, kola suyu dedim sana, sen anlamadın.
Ko- ama hayır. Kola hmm, başka bir şeyle karışık. Yani kola da değil. Değişik bir şey. Şöyle odamıza doğru gidelim. Hadi Hamza Mira. Manzara.
Valet. Valletta.
Hayır.
Hemen görevliyi gönderdikten sonra size şöyle odayı göstermek istiyorum. Çok güzel. Güzel değil mi dolaplar? Çok hoşuma gitti. Evet. Bu tarafta da ütü. Ütünün olmasına çok sevindim. Çünkü genelde birçok yerde yok. Ben şöyle. Güzel. En azından çok temiz. <laughs> E bir zahmet hakkını versin yani beş yıldızlı otel. Bu arada çaktırmıyorum. Hayatımda ilk defa geldim. <laughs> Yani burası... Neyse fazla detaya girmeyelim. Ama buranın en güzel yerini göster. Böyle. <laughs> Ay. Buranın en güzel yeri. Şimdi size göstereceğim. Bu arada şöyle bir yatak da var ama buna ihtiyacımız yok. Genelde Hamza Miran orada yatacak. Biz burada. Bizim için yeterli. En güzel yanı manzarası. Şöyle. Çok güzel değil mi ya? Ay. Çok tatlı.
Bütün Valletta ayaklarımızın altında. Şu tarafta da var. Hemen şu tarafa da geçelim. Hop. Ups. Şey vardı, tümsek vardı. Gördüm. <laughs> Az kalsın cama yapışıyordum. Şöyle. Burada da ikinci teras var. Yani iki tane teras gerek yoktu ama burası da böyle. İnşallah yarın gündüz gözüyle de bakarız. Yarın bakalım nasıl olacak. Şöyle iki tane de şezlong var. Gözükmüyor. Aslında burada lamba yok mu? Lamba var ama nasıl açılacak bilmiyorum. Neyse. Bu şekil. Hadi bakalım. Görgüsüzler her yere de beş yıldız yapıştırmışlar. Bu kadarlık yeter. Bir de fiyatı ne kadardı buranın? dört gün üç gece kalıyoruz. Fiyatı iki yüz. iki yüz kaçtı? iki yüz, iki yüz euro. iki yüz otuzdu. Küsuratını da söyleyeyim. E, lambayı aç. Açar mısın steple? Hadi. A gayret. Olmuyor. Neyse. Olmuyor. Bir türlü yapamadın. Olmuyor. Oldu. Merci. Şöyle bir mini bar var. Bakalım dolapta bir şeyler var mı? Ay cimriler bomboş. Vallahi. Ne biçim beş yıldızlı. İşte beğenmedim. İnsan biraz dolabı dolu yapar. Biz bir tane otel vardı gittik. Böyle dolu doluydu. Halbuki beş yıldız falan değildi. Ama işte. Buralarda bir şey yok mu yiyecek? Boş kasa. İşimize yaramayacak. Bize yemek lazım değil mi Hamza Miran? Açız. Allah'tan uçakta bir şeyler yedik. Altı üstü bir su koymuşlar. Hiç beğenmedim vallahi. Sadece şey şimdi <laughs> şeyi beğenmedim. Çünkü en azından biraz atıştırmalık bir şeyler koysalardı çok daha makbule geçerdi. O anlamda söylüyorum. Koltuklarla takım oldum.